Evet, değerli arkadaşlar, biliyorsunuz 3 günlük programımızın bugün sonuncu günü. Gerçekten memnun olduğunuzu gözlerinizden okuyorum. İyi bir ekip, iyi bir çalışma, iyi bir gayretle elhamdülillah Malatya'mızı gerek Battalgazi, gerek Yeşilyurt, gerekse Büyükşehir olarak 3 belediyemizden de memnuniyetle ayrılacağımıza inanıyorum. Ben misafirperverliğinden dolayı Sayın Yeşilyurt Belediye Başkanımız Mehmet Çınar Bey'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Sizleri Yeşilyurt'umuzda ağırlamaktan gerçekten çok mutluluk ve onur duyuyorum. İnşallah burası başlangıç olacak. Yemeklerinizi yedikten sonra arkadaşlarımız sizlere Yeşilyurt'ta son dönemde kazandırmış olduğumuz Cezaevi Müzesi'nden başlayarak özellikle tekstil, gastronomi, kahve müzesi, sinema müzesi, kent belleği müzesi gibi birkaç böyle müzeyle ilgili de bilgilendirme yapacaklar. Sizlerin bizim üzerimizde emeğiniz çok. Hele hele İmam Hatip'te de çok güzel bir birlikteliğiniz, muhabbetinizin olduğunu da duyduk. Bir kısım misafirlerimiz şehrimizde, bir kısmı da şehir dışında yaşıyor ama Malatya ile gönül bağını, bağlantılarını hiçbir zaman koparmadılar. Biz de burada şehrin emanetçileri olarak şehrimiz için aklımıza gelen sizler gibi büyüklerimizin de tavsiyeleri ve önerileriyle geliştirebileceğimiz hangi yön varsa geliştirmeye gayret ediyoruz. Hamdolsun 2014 yılında kurulduğumuz günden bugüne de çok ciddi değişimler oldu ki Yeşilyurt şu anda ülkemizin 27 ilinden büyük bir hale geldi. 350 bine yaklaşan nüfusuyla da Doğu Anadolu'nun en büyük ilçesi. Biz de seçimde 2019 yılında 45 proje söz vermiştik. Şu anda 84 projeyi bitirdik. Daha da devam ediyor. Özellikle de şehrin kültürü, gastronomisi, gençlik yatırımları, eğitim yatırımları, kültürel ve sosyal yatırımlarda da ciddi bir mesafe aldığımızı artık rahat bir şekilde söyleyebiliyoruz. İnşallah burada yemekten sonra sizler de gezdiğiniz zaman mutlaka izlenimlerinizi özelde ya da böyle toplu halde paylaşırsanız ben de en azından bundan sonraki süreçle ilgili daha sağlıklı adım atma noktasında da kendime kılavuz edinirim. İmam Hatip özellikle Malatya Merkez İmam Hatip'in 2001 ya da 2002 yıllarında kapsamlı bir tadilatını yapmak o zaman bana nasip olmuştu. İhsan Hoca müdür yardımcısıydı. Ben de dışarıda böyle mühendislik yapıyordum.
1967 yılında kurulan o binaların böyle şimdiki hale getirilmesi noktasında da ciddi bir emeğimiz oldu. Orada da epey bir çalıştık. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İyileşimizde birkaç saat buradayız. Zaten rehberiniz olacak.
İnşallah.
Rehberiniz bizde olacak.
Arkadaşlar burada, başkan yardımcısı da biri gelecek, eşim gelecek. Zaten.